Depresyonda mıyım? Hayat boyu değişen duygularla karşılaşırız. Mutluluk, öfke, kaygı, korku ve mutsuzluk gibi. Mutsuzluk, olumsuz durumlara tepki olarak normal bir duygudur. Ancak depresyon daha derin ve süregelen bir durumdur. İlgi kaybı, umutsuzluk, değersiz hissetme gibi belirtilerle karakterizedir. Depresyon kişinin normalde zevk aldığı şeylerden zevk alamaması ve genellikle işlevselliğin düşmesiyle kendini gösterir. Uyku ve iştah değişiklikleri, dikkat eksikliği, yorgunluk, cinsel istek azalması gibi belirtiler de eşlik edebilir. Eğer bu belirtiler en az iki hafta boyunca bireyin hayatının çoğu alanında devam ediyorsa profesyonel destek almak önemlidir. Depresyon tedavi edilebilir bir psikiyatrik bozukluktur ve psikoterapi desteği gibi tedaviler etkili olabilir.